Erzin Bahçeli Evler Muhtarı Hasan Karakuzu, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e yollarımız beton asfaltladığı için emeğinden dolayı teşekkür ederim. Altyapısı geçmeyen yollarımız su ve kanalizasyon başlamıştır. Bundan dolayı Hat Su'ya da teşekkür ederiz. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Yol medeniyettir. Bize bu hürmeti, bu saygıyı, bu yolu gösteren Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok çok teşekkür ederim.
Ben Erzin Kuyluk Mahalle Muhtarı İsmet Küpeli. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü göstermiş olduğu bu hizmetlerden dolayı köy halkı, ilçe halkı hepsi memnun. Ama biz 8 yıl rezil olduk. Benim 4 kilometre yolumu 6 ay içinde göreve geçer geçmez yaptı. Sırf yol değil. Bundan 5 yıl önce biz muhtarlık yaptığımızda hiçbir şey yaptıramadık. Ama şu anda ona çok çok teşekkür ediyorum. Hiçbir şeyimizi eksik etmiyorlar yani. Halkın sevgisini alıyor yani. Çok güzel. İnşallah devamı gelir.
Erzin Mahmutlu Muhtarı Fatih Çırak. Başkanımız Mehmet Öntürk'ün seçildiği günden beri özveriyle, gecesi yok, gündüzü yok, her saatte istediğimizde gerekli hizmeti alabildiğimiz için öncelikle Büyükşehir ve Mehmet Öntürk'e, Erzin yönetimine, AK Parti yönetimine teşekkürlerimizi sunarım. Yol yapımında çok büyük bir özveriyle çalışılıyor. Bunu zaten müteşekkirliğimizde sınır yok. İstediğimizin her şeyi metrajına kadar onaylıyor Büyükşehir. Allah razı olsun. Şu ana kadar 7 kilometre ve 10 kilometre arasına kadar yollarımız döküldü. Daha da dökülüyor. Burada Erzin'in tamamına ve Mahmutlu Mahallesi'nde gerekli her türlü hizmette sınır yok. Vatandaşlarımız memnun. Mehmet Öntürk Başkanımıza, bütün emektarlarımıza teşekkürlerimizi sunarız Mahmutlu ve Erzin adına.